Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz bizim sürpriz küçük siparişimiz yenilenmiş ve ürünlerimiz de yenilenmiş. Ya şey boncuklarımız bir şekilde. Şimdi birkaç ürünümüzün stoğu azaldı. Hatta Toca Boca kıyafetlerimizden hiç kalmadı. Bunlardan yapacağız bu videoda. Squishlerimizden üç kal üçten kaldı. Bir adet daha ekleyelim, dört olsun. iki tane kağıt anahtarlık kaldı. Bir tane daha yapalım. üç olsun. Birazcık artırayım dedim. Çünkü bu aralar çok fazla sipariş alabilirim. Ama sınırlı şekilde yani. Mesela benim ara sıra dinlendiğim haftalar olabiliyor. Daha yeni zor sesi gibi bir şey geldi. Tıs diye bir ses geldi. Nereden geldiğini bilmiyorum. Zor ses geldi. <clears throat> Zor ses geldi. Neyse. Nedenini de bilmiyorum. Şu taraflardan geldi. Neyse, zor sesini boş verelim. Başlayalım bence. Kağıt. Hemen kağıt alıyorum. İlk Toca Boca'lardan yapacağım. Hiç kalmadı. Bunlardan birazcık fazla yapacağım. Yani üç tane yapsam yeter ya. Bunlardan fazla çıkan bir şey değil. Ucu yok. Ucum da kalmadı. Ya tükenmez kalemini çizsem sıkıntı olmaz. Şimdi bir adet Toca Boca tablet yapacağım. Bir adet Toca Boca parası yapacağım. Bir adet de böyle kombin yapacağım. Şimdi ilk önce tablet çiziyorum. Toca Boca'da şey oluyor yani, Hello Kitty tablet. Ondan yapmayacağım. Düz tablet yapacağım böyle. Tamam. Şu tablet. Çizimi pek iyi değil. Diğerleri çıktıydı. Çıktı çıkaramadığım için şu an. O yüzden böyle yapmak zorunda kaldım. Yani çıktı çıkarabildiğim zaman babamdan isteyeceğim. O zaman yaparız. O zaman birlikte bantlayıp keseriz hatta. Videosunu da çekerim.
Şöyle hepsini yaptım. Şimdi markerlarımla boyayacağım. Markerlarımı rafımdan alıyorum. Masanın üstünde raf var oradan. Marker setim seksenli. Hmm, Trendyol'dan aldım seksen T L'ye. Birçoğu bitti. Hemen bitiyorlar. Pek önermem. Birçoğu bitti yani, onu söyleyeyim. Tablet de gri olacak. Klasik tablet. <laughs> Biraz deliyim. Şimdi boyuyorum. Bu kağıtlardan işletmemde satıyorum. Şey, defter sayfası veya bu kağıtlardan koyuyorum. Yani gayet kullanıcı mini kağıtlar. Seviyorsunuz bunları. Benim yedek kanalımdaki topluluk, topluluğa sipariş alan takipçilerim bunları çizdikleri resmi atıyorlar. Bir de o boncuklarla yaptıkları kolye, bir kolye yapmak için benden beş altı tane sipariş alıyorlar. Onlardan maksimum iki tane boncuk kazanıyorlar. Yani bir boncuk için. Money money. Aslında money kazanmıyorum. Hediye gibi bir şey yok. Karşılığında onlar da bana bir şey gönderiyor. Mesela kağıt sukuşu. Kağıttan bir şeyler gibi. Kendileri yapabilirler ya da alabilirler de. Parayla almıyorum. Şimdi boyuyorum böyle. Tatlış bir şey yapacağım. Misafirler falan var. Ses gelebilir çok az. Kapım kapalı ama. İnşallah içeri biri de almaz. İnş, inş. Siyahım bile bitti neredeyse. Hiç boyamıyor. Ve Therian Thunder var ya, Thunder. Kanalını kapatmış. Fazla üzgünüm biraz. Sıkı takipçisiydim ama maalesef bu kadarmış. Ya şey, akrabamız telefonda ararlar da bizimkiler. Ondan ses geliyor. Bayağı bağırıyorlar. <laughs> Tan Thunder'ın kanalı, kap kanalı kapattı diye fazla üzüldüm. Bir de birkaç tane videosunu bırakmış falan. Topluluğu bile kapatmış. Topluluğunu. Seviyordum. Şimdi ben bunların üstüne bantlayacağım. Keseceğim, sonra videoyu açacağım. Çok uzun oldu. Hatta direkt keseceğim. Üstünü bantlamayacağım. Çünkü üstünü bantlayınca pek rahat edemiyorum ben. Neden bantlar falan böyle e, bozuluyor, bir şeyler oluyor o yüzden. Kötü oluyor.
Bu arada bugün okullar yarım gündü ya. Biz sınıfı süsledik falan, çok eğlendik. Birkaç arkadaş, beş altı tane arkadaşımız gelmedi. Ben çok şey kaçırdılar. Çok eğlendik. Prova izlemeye gittik. Sonra sınıfı süsledik. İki ders prova izledik. İki ders sınıf süsledik. Başka hiçbir şey yapmadık. Hiç ders yapmadık. Çok eğlendik. Çok şey kaçırırlar bence. Neyse. Neden söylüyorsam. Şimdi şu kutumuza şimdi üç tane yaptım. Money tabletimiz ekledim. Um, yetmediği zamanlar yine yaparım ben. Ha, bunları kapatmayayım, lazım olur. Şimdi squish'imize geldik. En zoruna. Yani en uzun süre. Gerçi squish anahtarlık daha uzun sürer. Şimdi ben çizip geliyorum. Böyle çizdim. Bu sefer üstünü şey yapacağım. Bantlayacağım squish olduğu için. Sonra kesip şey yapacağım. Arkadaki sesleri umursamayın. Aynı zamanda burada Tıhan'la kanalı kapattığı için çok üzgün olduğum için birazcık neşemi yerine getirmeye çalışıyorum. Kağıttan bir şey yaparak. Çünkü beni böyle şeyler yapmak rahatlatıyor ve eğlenceli geliyor. Kendimi biraz rahatlatmaya çalışıyorum. Bantladım. Şimdi kesiyorum. Kestim. Şimdi ben için pamuk dolduracağım. Sonra katlayacağım falan. Olunca videoyu açacağım, size göstereceğim. Bit bitti. Yaptım böyle şimdi. Squish anahtarlar geçelim. Ben onu şimdi çizeceğim, size göstereceğim. Arkadaşlar ben şimdi kağıt anahtarlığı size sürpriz olarak göstereceğim. Canım öyle istedim. Arkadaşlar bu da hazır ve videomuz bu kadar. Hoşçakalın.